Telefonla konuşuyorsun, yasak. Ah! Kaderim olan kamyon gelip duruyor. Selamünaleyküm. Dünya ne kadar küçük değil mi?
Aleykümselam abi.
Ya kusura kalmayın. Öyle bir hırpalaştık biraz da yolda.
Sağlık olsun.
Ya araba hararet yaptı da diyorum ki müsaitseniz şahit abi. Beni Muğla'ya kadar atıverseniz Yeşilyurt sapağı bile işimi görür yeminle.
Olur abi, atla arkaya. Yalnız bir 30 kilometre kasada gideceksin.
Olsun hiç kalmaz. Ne demek ya? Yeter ki memleketime kavuşam da traktör kasasında arka teker üstü olsun. Hiç kalmaz. Allah razı olsun. Ben hemen gelip durum. Hemen. Ay.
Selamlar.
Allah!
Ne oldu? Ne oldu, iyi misin?
Sen ne arıyorsun oğlum burada?
Köye dönüyorum. Vallahi pişti olduk ha. Hem de eşli pişti. Ya bendeki şansa bak ya. 38 gündür İstanbul'da evden dışarı çıkmıyorum. Köye giderken sana denk geldim. Ya bir şey söyleyeceğim. Ne olur bu aramızda kalsın, kimseye söyleme, tamam mı?
Vardır Rabbimin bir bildiği. Tamam merak etme. Söylemem. Çünkü söylersem Meryem seni kapının önüne kor. Bebeliz olacak. Babasız büyümesin. Bana bak lan. Seni acıdığımdan değil, o sabi sübyana acıdığımdan.
Müteşekkir kalırım.
Kal. Söyle bakayım. Sen İstanbul'da neredeydin?
Vallahi bunu saklamanın pek bir lüzumu yok. Eniştemle ablam biliyor çünkü. Canberk'teydim.
Ne? Dur. Sakın bana yaklaşma. Sakın bana yaklaşma. Kış, kış, yaklaşma. Canberk'in evinde Covid'li kalıyordu. Covid'li vaka vardı o da. Sen miydin? Ondan mı orada kalıyordun? Kov itli.
Vallahi değilim ya, ne alakası var? Ekmek pusam çarpsın ki.
Şöyle yaklaşma. Şuraya bak, utanmaz terbiyesiz. Yemin ederken bir de sağ ayağını kaldırıyor. Gözümün önünde hem de.
Yok ya, vallahi ben kendimi çok iyi korudum.
Şşt!
Uzak dur. Covid'le uzak dur, Covid.
Vallahi billahi değilim ya.
Ya kapat şunu, kapa şunu.
Vallahi yok ya.
Kapa ağzını kapa. Ağzını burnunu kapa ağzını. Sakalını yırtarım senin. Uzak dur. Covid'li.